Kolay gelsin çocuklar.
Hoş geldin abi.
Hoş geldin Selim abi. Karnın aç mı?
Yok değil Besteciğim, sağ ol.
Otursaydın abi.
Çok kalmayacağım Ömer. Çocuklar ben Cennet'e bir şey yapmak istiyorum aslında. Bu kaçırılma mevzusu, bir de annesiyle yaşadığı hayal kırıklığı ona biraz ağır geldi.
Yemek falan düzenleyeceksen abi mekan senin. Burayı ışıklarla süsleriz. Müzik yapan arkadaşlar da gelir.
Ben daha özel bir şey yapmak istiyorum Ömer. Beste sen bilirsin. Cennet'i ne mutlu eder, yüzünü ne güldürür.
Cennet ablayı bu hayatta mutlu edecek iki şey var. Biri Ali'yi bulmaktı ama biliyorsunuz işte. Diğeri de annesini bulmaktı. Gerçi buldu da ne oldu? Kadın istemedi bile.
İstemezse istemesin. Biz varız. Cennet abla, Mukaddes teyze, annem, sen, ben. Biz bir aileyiz işte.
İyi hoş diyorsun da bu öyle bir şey değil Ömer. Ablam ne kadar konusunu açmasa da üzülüyor işte. Hem yetimhanede büyüyen çocuklar için anne daha da önemlidir. İçi boş olsa da birkaç saatliğine anne diyebilmek öyle anlamlıdır ki bizim için. Çocuk olduğumuzu hissettiğimiz tek andır o.
Tamam üzülme.
Keşke sihirli bir değneğim olsaydı da Cennet ablayı annesiyle buluşturabilsem. Öyle çok istiyor ki annesiyle doya doya sarılıp anne diyebilmeyi. Onu en iyi ben anlarım.
Arzu Hanım hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Cennet nerede?
Toplantı odasında.
Evrakları imzalattın mı?
İmzalattım Arzu Hanım, hiç merak etmeyin. Her şey konuştuğumuz gibi olacak.
Güzel. Onunla yalnız konuşmak istiyorum. Odayı boşaltır mısın lütfen?
Tabii ki hemen. Nasıl isterseniz.
Ben hep bir gün beni seveceğine inandım Selim. Her sabah gözümü açtığımda o gün bugündür dedim. Arzu Hanım, bu Melisa'nın...
Evet. Bu Melisa'nın yazdığı intihar mektubu. Lütfen devam et.
Arzu Hanım, ben bunu okumasam.
Beni anlayabilmen için bu kağıtta yazılanları okumak zorundasın.
Her gece hayal kırıklığıyla kapadım gözlerimi. Anladım ki o gün hiç gelmeyecek. Sen beni hiçbir zaman sevmeyeceksin. Artık gözümü açmak için hiçbir nedenim kalmadı Selim. Üzülme ama olur mu? Sen hep mutlu ol.
Buraya seni kovmak için gelmedim. Bağırıp çağırıp kırıp dökmek için de gelmedim. Ben buraya sadece bir anne olarak geldim. Karşında acı çeken, çok acı çeken, aşkından canından vazgeçmeyi göze almış bir kızın annesi var.
Arzu Hanım çok üzgünüm. İnanın böyle olsun istemezdim. Ben Melisa'nın böyle bir şey yapacağını bilseydim.
Ama artık biliyorsun. Öyle değil mi? Biliyorsun. Ya ben Melisa'yı bir dahaki sefere hastaneye zamanında yetiştiremezsem? Ya ilaç içmek yerine kalkıp bir yerden atarsam? Ya da bir dahaki sefere Melisa'yı kaybedersem? Cennet. Ben kızım olmadan yaşayamam. Asla. Ölürüm ben. Anladın mı? Ölürüm. Peki sen bütün bunlara sebep olduğunu bilerek yaşayabilir misin? Bak Melisa beni dinlemiyor. Ne desem de dinlemiyor, dinlemeyecek de. Onun Selim'e olan aşkı aldığı nefesten bile daha kıymetli.
Arzu Hanım ben sizi anlıyorum. İnanın sevdiğini kaybetmek nasıl bir şey ben biliyorum.
Cennet. Lütfen. Selim'den ayrıl. Sana yalvarıyorum. Lütfen. Bunu evladını kaybetmek istemeyen bir anne için yap. Lütfen.
Artık seni vicdanınla baş başa bırakıyorum.